Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda yemyeşil bahçeleri ve hurma ağaçlarıyla dolu, uzaktan çok güzel görünen bir şehir varmış. Bu şehirde yaşayan insanlar çok zengindi ama ne yazık ki kalpleri iyi değildi. Kimseye yardım etmez, misafirlere kaba davranır ve her zaman kendi bildiklerini okurlardı. Yaptıkları kötü şeyler yüzünden Allah'a hiç inanmıyor, Allah'ın emirlerine karşı geliyorlardı. Bu şehirde Allah'ın çok sevdiği bir peygamber yaşıyordu, Lut aleyhisselam. O, tıpkı amcası İbrahim aleyhisselam gibi çok iyi kalpli, dürüst ve misafirperver bir insandı. Lut aleyhisselam, yıllarca o şehrin insanlarına doğru yolu göstermeye çalıştı. Onlara, Allah'tan korkun ve iyi kalpli olun. Yabancılara kötü davranmayın ve herkese adaletli davranın. Eğer yaptıklarınızdan vazgeçmezseniz, çok büyük bir felaket başınıza gelir, derdi. Ancak şehirdeki insanlar, Lut aleyhisselamın sözlerine sadece gülüp geçiyor, onunla alay ediyorlardı. Sen bizimle ne kadar uğraşsan da biz bildiğimizi yaparız, diyorlardı. Lut aleyhisselam bu kadar yalnız olmasına rağmen asla pes etmedi. Hep bir gün şehir halkının akıllanacağını umut etti. Bir gün akşamüstü Lut aleyhisselamın kapısı çalındı. Kapıyı açtığında karşısında yolculuktan gelmiş, çok yakışıklı ve parlak yüzlü üç genç misafir gördü. Aslında onlar insan kılığına girmiş meleklerdi ve Lut aleyhisselamı ve şehirdeki insanları denemek için gelmişlerdi. Lut aleyhisselam misafirleri görür görmez çok sevindi ama bir yandan da korktu. Çünkü biliyordu ki şehir halkı misafirlere çok kötü davranırdı. Onları hemen evine aldı ve içeriye sakladı. Çok geçmeden şehirdeki kötü kalpli insanlar bir araya toplanarak Lut aleyhisselamın evine geldiler ve misafirlerini istediler. Lut aleyhisselam onlara yalvararak, "Ey insanlar, Allah'tan korkun, misafirlerimi rahat bırakın. Bu çok kötü bir şey" dedi. Ama onlar Lut aleyhisselamı dinlemediler. Lut aleyhisselamın bu çaresizliğini gören melekler ona gerçek kimliklerini açıkladılar. "Biz Allah'ın elçileriyiz, korkma, sana ve ailene kimse zarar veremez" dediler. Ve eklediler. "Bu şehirdeki insanların cezası gelmiştir. Sen ve sana inananlar, kalbi kötü olan karın hariç hemen buradan uzaklaşın ve sakın arkanıza bakmayın." Lut aleyhisselam ve ailesi gecenin karanlığında şehirden ayrıldılar. Şehirdeki insanlar ise kötülüklerine devam ederken sabaha karşı gökyüzünden gelen büyük bir sesle ve şiddetli bir sarsıntıyla şehirleri yerle bir oldu. Sanki hiç var olmamış gibi yok oldu.
Bu hikaye bize ne kadar yalnız kalırsak kalalım, doğru yolda olmamız gerektiğini, Allah'a güvenenlerin ve iyi kalpli olanların her zaman korunacağını ve en önemlisi kötü davranışların er ya da geç cezasını bulacağını öğretir.